Bugün keçi olarak dünyanın içinden geçiyoruz. Bugün bakalım şehirden başımıza neler gelecek ve bakalım şehri gerçekten talan edebilecek miyiz? Değil mi keçi? Şimdi abi şehrin sonunda bir yerlerde başladık ve bugün ne yaparsak yapalım hiçbir şekilde hasar almıyoruz ve birazcık da köyü, daha doğrusu köyü dediğim bu minik şehri talan ediyoruz. Şimdi şurada ben biraz önce oynadım. Bir tanecik trambolin var abi. Şu tramboline şöyle bir hop, aman abi bir uçuş, hoba hop buradan. Böyle minik bir takta şov, hadi bakayım. Fena yapıyoruz bu işi yalnız ha. Tamamdır, güzel. Bayağı puanlar topluyoruz. Şimdi birazcık da etrafa hasar verelim derken. Keçi! Şimdi biz iyi hoş keçiyiz ama keçimizin bir ismi olmalı. Keçimizin ismi ne olsun? Ee, şöyle bakıyorum. Valla hiç bir keçiye de isim vermemiştim. Zühtü olsun. Merhaba Zühtü. Şimdi E S C'ye bastığımızda burada gördüğünüz gibi görevler var. Ön bacakların üstünde birazcık yürü diyor. Onu nasıl yapacağız abi? Şöyle mi yapmam lazım diyecektim. Evet. Böyle yapılmayacakmış. Şöyle bir zıplayalım. Aman abi aman abi şöyle zıpla. Abi benim bunu nasıl yapabilirim ki? Bu birazcık değişikmiş bak. Bunu birazcık zor yaptırtacak gibi duruyor. Allah. Oğlum bak o araba. Bakın şimdi. Sadece şu gelen kamyonun neler yapabileceğime bakın. İzleyin, hazır mısınız? Gidiyorum gidiyorum. Bak bak kaçtı benden. Gel buraya. Düşünsenize arkadaşlar, şehrinizin ortasında bir tanecik böyle keçi sağda solda geziyor. Hop araba, aman yarabbi. Böyle değildi tabi. Düşündüm bu şekilde olmayacaktı. Ben arabayı uçururuz diye düşünmüştüm. Gelin bakayım buraya, gel gel gel. Hop of be. Ortalığı yok ettim değil mi keçi? Vallahi keçi gaza geldi arkadaşlar. Keçi fena zıplıyor. Bu keçiyle bir şeyler yapmamız lazım da şu bacak olayı birazcık zormuş. Bence bu görevi atladım, büyük bir combo yap diyor. Tamam bak bu olur. Bunu yapabiliriz gibi. Nerede? Şimdi ilk önce şu dayıya bir tanecik tepki koyalım. Sonra şuna gelelim. Bizim daha özel güçlerimiz sağlanmadı arkadaşlar ve artı olarak da böyle bir eğilerek kafa atma olayımız var gördüğünüz gibi. Bizim haliyle birazcık combo yapmamız için arabaları falan patlatmamız gerekli. Onu da yapabilmek için birazcık kalabalığa girmemiz şart. Şimdi benim o gittiğim yer neresiydi abi? Buradan bir çıkalım. Buralara yeni geldik galiba. Böyle bir çıktık. Ha, abiler merhaba. K K C reisler selam. Merhaba. Tamam güzel, yavaş yavaş puanlarımızı topluyoruz. Bakın burada şimdi bir kendim hemen hop bir akrobasi hareketi ama tamam geldik. Güzel. Şimdi bu topu vurabiliyoruz mu? Ama topu da vurabiliyoruz. Dur bakayım dayı çekil. Dayı çekil, işim gücüm var benim bu topla. Hop hadi bakayım, hareketi gördünüz mü? Vallahi akrobasi adamıyız ya. Yalnız bir dakika. Bu ağaç bizi sıkıntıya sokabilir. Buradan gel abi, zınk. Aman yarabbi. Bunları dağıtmamız lazım da. Şu duvarı geçebiliyor muyuz? Ha iyi, altı açıkmış zaten. Böyle bazı evlerin de kapıları açık arkadaşlar ve bu evlere de girip milleti de rahatsız edebiliyoruz. Yani gerçekten şehir için büyük bir sorunuz şu anlık. Mesela şimdi hazır mısınız? İzleyin abi olayı, bakın. Şöyle hız alıyorum. Oba zınk selam, ben geldim. Ne habersiniz? Burada bir müzayede varmış galiba. Aha dur. Şu altınları da yavaş yavaş toplayabilirsek iyi olacak. Çünkü bunlar kafamıza bir şeyler takıyor bizim gördüğünüz gibi. Bakın abi. Abla niye çığlık atıyorsun ki? Diyeceğim de sanırım biraz haklı. Değil mi keçi?
Şimdi combo için yirmi bin puan lazımmış ama bizim daha sadece bin puanımız var derken evet, yanlışlıkla birazcık uçmayı öğrendik. Abicim selamünaleyküm. Böyle bir ağır çekim alabiliyoruz. Bu ağır çekimi de tabii bir şeyleri patlatabilirken kullanmak lazım da aha, bir şeyler daha bulduk. Bunları da alalım bir. Bu neymiş? Ha, bunu vermiyor galiba bize. Ha, tamam, süreli deneme ee, altmış saniye içinde çok puan toplamak isterim abi. Yeni oyun moduna girdik bir anda, anlamadım nerelere geliyoruz. Tamamdır, köye geldik. Şimdi en yüksek puan diyordu bize. Şimdi ne var ne yok bütün puanları toplamaya çalışmalıyız. Abicim bir kalk ayağa. Ha, tamam. Yürü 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 vur şuna. Tamamdır, güzel. Buradan hemen yoldan Allah ne verirse ileriye doğru gidelim ki şu ilerlerde elbet bir yerler buluruz ve o bulduğumuz ne kadar çok şey varsa da hepsinden bir puan toplarız. Şu ileride müzayede gibi bir şey vardı değil mi dayı? Dayı bana cevap vermeyince ben de dayı cezalandırdım da dayıdan değişik bir ses geldi. Aha dur. Dur dur dur, ben ne yaparsam bunu yapabilirim. Allah, yapamazmışım. Biraz fena tosladık arkadaşlar, merhaba. Ben geldim. Bedava puan lazım bana. Selam. Açın yolu. Açın yolu. Açın yolu. Kızgın keçi geliyor. Değil mi kızgın keçi? Evet diyor arkadaşlar, duydunuz zaten. Aa bir dakika. Burada bir şey var. Sokol diye bir şey yazıyor hatta. Durun şunlara bir bangür bangür vurmamız lazım. Hadi vur vur vur. Hah tamam, eyvah. Keçi yüzmeyi biliyor mu? Bakayım. Ay ke Oha, keçi bayağı bildiğiniz suda akrobasi yapmayı biliyor. Baksanıza. Ama arkadaşlar bu meğersem birazcık zormuş. Yani bunu çok daha uğraşmaya gerek yok bence. Bunu kapatıp biz normal oyundan devam edelim. Şimdi burada değişik bir oyun alanına geldik. Tam benlik bir yer abi. Çekilin, açın yolu. Aa burada bir şey olmuş. Ben polisim, açılın. Açılın, ben polisim. Aç abi yolu, aç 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 aç. Hop hadi bakayım. Bunlara binebiliyor muyuz? Bence ben bunları binmeye başarabilirim. Aha. Biraz yanlış anladım galiba olayı. Abiler çekilin çekilin çekilin. Açın yolu. Bak bak arkadaşlar, şimdi harekete bakın. Nerede bakın şu arabayı kafa atışımı sadece izleyin diyecektim ki. Keçi iyi misin? Tamam iyiymiş, sıkıntı yok. Şimdi şöyle hızımızı aldık. Şöyle atlıyoruz ve hop aman abi hadi bakayım. Abi ortalığı yok ettik ya. üç bin beş yüz puan olduk da bizim keçi bir yerlere atlıyor. Oğlum bu ne? Ha taşmış. Korktuk bir an ya. Aa şurada helikopter var. Ben o helikopteri yakalamalıyım. O helikopteri kesin yakalarım ben arkadaşlar. Benim bildiğim keçim yapar bu işi değil mi keçi? Keçi ses veriyor ama böyle bir sıkıntı var. Aha duvardan atladık. Bir dakika bir daha yapalım. Hah tamam oldu. Dayıcım burada tezgah açarken bana izin verdiniz mi? Pardon izin diyorum. Sordunuz mu? Abi full puan toplamalıyım. Durun o helikopteri bulacağım ben. Helikopter. Neredesin helikopter? Bir de şu ileride arkadaşlar bir alanda fark etmişsinizdir zaten. Çevreye razılık. Vur abi şuna. Aynen böyle işte. Oo bakın helikopteri gördüm. Yalnız ben gene suya düştüm ya.
Keçi uç bakayım keçi. Şimdi şöyle bir mantık hareketi izleyin şimdi abi. Arabayı bu tarafa doğru pattırsak bizi bu tarafa uçurur ama duvara vurduk ya. Düşündüğüm gibi uçma olmadı değil mi? Gel bakayım buraya. Oh kaçtı benden. Gel buraya gel. Zınk hadi bakayım. Havada bir tane daha vurduk reise. Bence ben en iyisini abim biliyor musunuz? Şu dayı gitsin. Şunun arkasına bir zıplayalım. Dayıcım gel buraya. Dayı. Lan beni arabaya al. Dilim çarpıyor adama. Aha helikopter. Tamam bu dayı beni götürsün arkadaşlar. Diyecektim ki dayının yanlışlıkla dorseye kafa attık. Şimdi abi burası galiba yolun sonu. Diyecektim ki arabayı yakalayamadık. Şu helikopteri benim elbet bir şekilde ulaşabilmem lazım. Bir dakika. Helikopter çok alçaklardan uçuyor ya. Baksanıza şuna. Bir dakika, şu şehrin yukarılarına çıkabilir miyim acaba? Bence çıkarım. Şuradaki ben gene havuzlu mekanıma bir gidebilirsem hoş olabilir. Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun. Abi çok eğlenceli oyun ya. Zınk hadi bakayım. Şehrinize düşünsen arkadaşlar böyle keçiler dadanıyor. Bu ormanın içinde gizli bir yerler kesin vardır arkadaşlar. Böyle birazcık gezelim. Buralarda neler var? Burada hiçbir şey yok. Tepemizde gene helikopter geziniyor zaten. Böyle bir atlayalım. Aha bir yere geldik. Nere bura? Lan gene aynı yere geldik ya. Şu kapıları falan da kıralım. Çevreyi full zararız ya. Şöyle duvarlarımızı da kıralım. Aha araba. Arabayı da bir patlatalım şöyle, hadi bakayım. Aha bakın bir yer buldum. Vallahi iyi ki patlatmışız. Buradan bir yere gidiş var sanki. Ya da yok. Aa bir dakika, burada parkur varmış. Ben o parkuru daha yeni gördüm. Nasıl çıkabilirim ben oraya? Şuradan bir buraya çıksak. Abi ben buradan buraya atlayamam ki. Bunu kırabiliyoruz mu? Yok, bunları da kırıttırmıyor. Burası karışıkmış. Bakın bunu çözebilirsek güzel yerlere gidebilirdik aslında da neyse. Biz gene yapacağımızı yapalım bence. Zaten arkadaşlar şu an bayağı bir combo yapmaya çalıştığımız için ne var ne yok patlatıyoruz. Biz bence en iyisi gelin şuradan başka bir görevlere daha bakalım. Zaten ben birçoğunu kazara halletmişim. Toplam puan zor diyor. Bunda iki yüz bin puan istiyor. Duvar koşusu diyor. Duvar koşusunu yaparız. Duvar koşusu şöyle oluyor arkadaşlar. Gidiyorsunuz buna. Bu şekilde çıkıyoruz bakın gördüğünüz gibi. Ama düşündüğüm gibi olmadı. Neden onu da anlamadım. üç saniyelik bir koşu yapmışız duvarda. Şunu bir tur daha deneyelim. Hadi hadi yapabilirsin. Hop. Hadi bakayım. Ah be az kalmıştı. Ana bir şeyler oldu. Ha, yorulmuş galiba. Kendini bıraktı. Arkadaşlar patinaj çekebiliriz. O çok iyi. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Tokyo Drift gibiyiz. Böyle koşalım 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 koşalım. Nasıldım? Aha araba buldum. Araba buldum. Kaçma araba. Araba gel buraya. Abiler merhaba. Oo, ortalık fena karıştı. Abi açılın. Açıl. Zınk hadi bakayım. Zınk bir tane sana. Aha tır geliyor. Tır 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 şöyle zınk. Oh abi niye böyle oldu ya? Abi beni bıraksana. Abi. Lan tırla gidiyorum. Beni bırakın. Aha bir şeyin görevini topluyorum bu arada arkadaşlar, fark ettiniz mi? Ah dayı sonunda bıraktı. Dayı Allah razı olsun ya. Zınk. Abicim sen niye her şeye tanık oluyorsun? Nerede görsem bu adam çıkıyor karşıma. Böyle. Aha. Eyvah. Havai fişek tuttum. Oha abi ben nereye geldim? Yuh. Haritanın sonuna uçtuk. Abi bir tane baraja düştüm. Ciddi mi bu? Gerçekten baraja düştük ya. Neyse durun şurada duvar koşusu muhabbetini yapabiliriz bence. Dayıcım bir diril hemen. Hop.
Drill derken bu arada müzikten bahsediyordum. Anlarsınız yani, çakal reçkol falan.
Partiledim, gece gündüz partiledim.
Abi benim keçi birazcık değişik yüzüyor ama olsun, bakın zıplamayı öğrendim suda, bak bak. Hoba. Zınk. Ulan gene demire vurduk ya, nasıl başardıysak. Neyse çıkalım şuradan. Benim keçi birazcık şapşallaştı. Abi en sevdiğim yere geldik. Bakın şimdi arkadaşlar. Zınk. Of, on numara ya. Bu kafa atmaya bayılıyorum. Böyle zınk bir tane daha vurdum. Şu an arkadaşlar bir özel gücümüz yok. Birazdan da bir size bir iki tane özel güç göstereceğim. Eğer zaten özel güçlerle oynamayı falan da çok seversek mutlaka diğer videolarında da bunun özel güçlerini oynarız. Aha burada gene firework buldum. Ver abi firework'ü. Aha. Benim dayı yanlış yerlere uçuyor gene ya. Aa burada bir yerler varmış. Gidemiyormuşuz zaten, çaktırmayın, duvara tosladık. Aha eve. İşte o evi buldum arkadaşlar. Şöyle bir patlatayım, tamamdır. Bakın şimdi arkadaşlar eve gireceğim. Nereden girsek? Başka yerden. Aha bakın şu camdan girilir. Zınk merhaba. Dur bir dakika, giremedik. Abicim uç şuradan. Hop. Aha camı kırdık. Oha üst katı tırmandım. Neyse bir dakika, ben şuradan bir girebilir miyim? Beni madem o eve almıyorsun ben de buradan girerim. Buradan da mı giremiyorum? Buradan gireriz o zaman. Abicim merhaba. Arkadaşlar düşünsenize. Böyle bir keçiye sahipsiniz. Evi bu hale getiriyor. Hop açılın açılın. Abi çok eğlenceli ya. Bir yerleri kırmak falan bayıltıcı rahatlık veriyor resmen. Şimdi nereye gidebiliriz? Aha burada bir ev daha buldum. Abicim selamun aleyküm. Zınk. Aha. Aha. Görmemeye çalışıyor beni. Ben de seni görmeyeyim dur. Çiu. Video çekiyormuş. Videoyu engelledik. YouTube'da rakip tanımaz bir keçiyim şu an. Abi buradan hemen karşıya ve abi felaket bir şeyim ben. Aha bir tane daha YouTuber. Bunu da engelleyin, tamamdır. Adamları çok fena maddi zararı soktuk ya. Ne ev kaldı ne bir şey. Baksanıza şuna. Bu nasıl bir keçi abi? Bu adamda bir dil var. Her şeyi yapıyor. Açılın. Bunların hepsini kıracağım. Kır kır kır. Oh mis gibi oldu. Yalnız kafam sıkıştı. Ben yolum kapan. Oha. Evin içini görebiliyorum. Yok artık. Kapalı odaya girdim. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Abi bunu eminim kimse yapamıyordur ve ben yaptım ya bunu. Bir dakika. Abi bu şaka olmalı. Çatıyı falan görüyorum ya. Evin çatısını kırdık. Bakar mısınız abi? Oyunun çatısının içindeyim. Ben buradan nasıl çıkılır diye düşüneyim. Şöyle çıkarım herhalde ya. Aynen çıktım buradan. Zınk. Şöyle hemen bir atlayış daha. Aman abi. Fena akrobasici adamız ya. Şöyle ver abicim. Çıkart bizi. Yolla buradan. Yolla yolla yolla. Uç bakalım. Tamamdır. Combo görevini yapabilmişiz. Şimdi şu abi o gene farklı yerlere gidiyor. Şöyle bakın bir hareket yapacağım şimdi size. Hop. Nasıldım? Bence harikayım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi jet keçiye dönüştük. Şuradan hop aman abi. Harekete bakın harekete. Akrobasi adamı gibiyim ya. Yalnız bir dakika, benim buradan yukarıya çıkmam şart. Şöyle çık abi. İyi de ben buradan onu nasıl yakalayıp çıkacağım ki oraya? Bunun tam dengesini ayarlamak lazım. Şöyle şöyle gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Aha. Keçiye bir şeyler oluyor. Durun durun. Şurayı bir patlatıp. Abi bir dakika, bunlar niye böyle patlamadı ki? Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Şurayı bir patlatayım. Şöyle hop. Aman yarabbi. Uçmaya bakın uçmaya.
Yemin ediyorum bu keçi yapıyor işi ya. Bak mutluluktan zıplaya zıplaya gidiyor. Abi peki şu gondol tarafına bir tur daha gidelim biz şöyle oyun parkına. Abicim açın yolu, açın yolu. Hop. Merhabalar. Aha. Dayı iyi misin? Eyvah, ortalık karıştı, ortalık karıştı. Arkadaşlar kontrolden çıktı bu. Lan. Heh tamam, durdu. Allah'tan sürede arada bitiyor. Çünkü bazen kendi kendine bir alanlarda açıyor. Ne olduğunu da anlamadım. Eğer daha fazla da bu şekilde farklı içerikleri görmek isterseniz mutlaka yorumlarda belirtmeyi ve kanalda hala abone değilseniz mutlaka abone olmayı da unutmayın. Bugünlük artık ben bu keçiyle birazcık uçmayı öğreneceğim. Şöyle hop, aman abi bakın gördüğünüz gibi felaket bir uçuş yapıyorum. Eğer daha fazla dediğim gibi bu tarz içerikleri görmek isterseniz mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi biz kaçtık.